3, 2, 1. DJ Yıldırım, Yıldırım Elma, 2012, 01 Adana, Adana 01, Dağlıoğlu Reçis, Reçis Dağlıoğlu. Yeah, yeah. Gelin olmuştan düğünü de bu gece, kefenimi hazır et gidiyorum ecele. Anne, yardım et benliğime, onun yüzünden ağlıyorum anne. Kapısında bekledim ben her gece, içiyorum evet düğün gününde. Azrail kapıda nöbetimi tutuyor, anne yardım et oğlum. Çok da yakışmış, ona olan aşkımı bir adama satmış. Sevdiğim kız ellere kadın olmuş, bir de adamdan bir geçici olmuş. Boynuna asmış büyük kurdele, ellerine kına yakmışlar. Unut artık beni, unut ben kadın, bu canımı sen değil Azrail alsın. Sokakta yürürken sana rastladım, eğdim kafamı sonra sarıldım. Neden aşkın onun değil lan onun alıyorsun. Hiç mi acımıyorsun benim halime? Ne olur bana sevdiğimde bir kere. Seni deli gibi sevdiğimi biliyorsun. Neden aşkın olmalısın? Vur hadi, durma şimdi öldür. Beni yaktın gel ateşi söndür. Sevmeyi öğrettin anam, biz sevmeyi babadan. Her gece uyku nedir bilmezdik. Yine çöktü anamadan sessizlik. Hakkımı helal etmiyorum benden bir de adamdan bir mutlu mu olacak? Sen sevmeye azarlıyken biz sevmeye ve sevilmeye babamızı öğrendik. Her gece ne kadar uykumuzu bilmesem de lanet olan aşkı ve sevmeyi öğrendik.